Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online 4'te en etkili şut şekillerini inceleyeceğiz. Maçlarda işinize yarayabilecek şut şekillerini göstereceğim. Size hangi tuşlarla bunları yapabileceğinizi söyleyeceğim. Birkaç arkadaş istemişti bu içeriği, onlar için çekiyorum. Aynı zamanda siz de istediğiniz içerikler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Video işinize yaradıysa like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı ve en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Gelin ve videoya geçelim. Antrenmanda göstereceğim. Siz bunları maç içinde kullanarak kendinize avantaj sağlayabilirsiniz. İlk şutumuz yerden şut. Şöyle geriye giderek göstereceğim. Yerden şutu önce şuta tamamen basıyorsunuz şiddetini ayarlamak üzere. Ondan sonra tam şutu çekmeden önce tekrar şut tuşuna basıyorsunuz. Yani iki kere şut tuşuna basıyorsunuz. Klavyeden oynayanlar arkadaşlar için ben D ile yapıyorum. D'ye bastıktan sonra tekrar D'ye basıyorum kaleciyle karşı karşıyayken. Gördüğünüz gibi bu şekilde yerden şut çekiyor. Kaleci havadan top beklerken siz de yerden çekebilirsiniz. Şöyle birkaç kere daha gösterelim ve diğer şut şeklimize geçelim. Pozisyonlarda genelde kaleci üst tarafa doğru refleks gösteriyor. Siz böyle yerden çekerek D'ye basıyorsunuz şiddetini ayarlayacak şekilde. Ondan sonra tam kaleci gelirken tekrar bir kere daha D'ye basarak yerden şutunuzu çekiyorsunuz. Bu şekilde gol yüzdenizi arttırabilirsiniz karşı karşıyayken. Gördüğünüz gibi neredeyse her vurduğumuz gol giriyor. Şimdi diğer şut şeklimize geçelim. Onu da şurada gösterelim. Diğer şut şeklimiz plase şut. Plase şutu şunu değiştirelim bir saniye. Plase şutu ben Z artı D ile yapıyorum. Sizin kombinasyonunuza göre bu değişebilir. Siz bunu ayarlayabilirsiniz. Kontrol tuşları yerinden ayarladan ayarlanıyor. Plase şut genelde yani vurduğunuzun en fazla yüzdeyle gol girme oranı olan şut şekli. Maçlarda sürekli deneyin plase şutu. Özellikle teknik oyuncularınızda gördüğünüz gibi ben şu an Ronaldinho ile vuruyorum. Hepsini yani 90'a vuruyor. Siz de bunu deneyin arkadaşlar. Ben de Z artı D ile oluyor dediğim gibi. Siz de bunu klavye tuşlarından, tuş ayarlarından yapabilirsiniz. Klavyeden oynayan arkadaşlar için değiştirmedilerse Z artı D'de kalmıştır zaten. Birkaç tane daha şut gösterelim şöyle ceza sahası dışından. Sonra da diğer şut şeklimize geçelim. Gördüğünüz gibi yerden de vursa havadan da vursa köşeye vuruyor ve plase şutlar kaleciler için zor oluyor. Genelde köşeye ulaşamıyor kaleciler. Bir tane daha son bir şut daha çekip diğer şut şeklimize geçebiliriz. Evet, diğer şut şeklimize geçelim. Plase şutu da gösterdik. Bunu da yine şöyle kaleciyle karşı karşıya olan da gösterelim.
Bu şut şeklimizde genelde uygun pozisyonlarda kullanabiliyoruz. Hani ben şu anda bilmiyorum burada pek işe yarayacak mı ama aşırtma şut bu şut şeklimiz. Oyuncu değişimi artı şut kombinasyonuyla yapıyorsunuz. Ben de klavyeden oynadığım için Q artı D değiştirdiğim için. Genelde maçlarda kalecinin açıldığı pozisyonlarda ya da böyle karşı karşıyayken onu yanıltmak için bu şekilde de bu attığım gol gibi kullanabilirsiniz. Bir kere daha göstereyim defans oyuncusu gelmeden. Yerden şut gibi aynı zamanda karşı karşıya da bir anda onu yanıltabiliyorsunuz. Ama bilmiyorum hani bu riske değer mi? Ama güzel bir gol atmak için de ideal. Gördüğünüz gibi böyle çok az basarak kalecinin yanından ya da üstünden yere yattığında geçmesini sağlayabilirsiniz. Ama genelde maçlarda kaleci açıldığında kullanmanız daha mantıklı. Oyuncu değişme tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra ne kadar vurmak istediğinize göre D'ye basılı tutuyorsunuz. Evet. Bunu da gösterdiğimize göre yeni şut şeklimize geçelim. Yeni şut şeklimizde yine burada göstereceğim. Aslında tam olarak bir şut şekli değil. Fakat işe yarayabilecek bir şey. Defansı geçmenizde de yarayabilecek bir şey. Şut artı pas yapıyoruz arkadaşlar. Kalecinin önüne geldiğimizde bu şekilde bir fake vererek onun yönelmesini ve bu şekilde yanlış köşeye gitmesini ya da geçmeyi sağlayabilirsiniz. Önce şut tuşuna basıyorsunuz. Tam vurmadan önce tekrar pas tuşuna basıyorsunuz. Daha sonrasında ise tekrar şuta basarak şutunuzu çekebilir ya da rakibinizi geçebilirsiniz. Şuta basılı tuttuktan sonra bu şekilde, hatta yerden şut da yaptım bakın şu anda. İki kombinasyonda yapabilirsiniz. Şut, pas, ondan sonra iki kere D'ye basarak yerden şut artı fake yapabilirsiniz. Bu attıklarımın hepsi şu an yerden şutla olacak. Evet, <laughs> antrenmandayız ama Varan bizi bırakmadı. Pardon, Pique. Şöyle bir topu alalım. Alamadık. Neyse bir daha yapalım en baştan. Şut artı pasla dediğim gibi fake şutu da yapabilirsiniz. Bu da işe yarıyor genelde. Ama fake şutu attıktan sonra dediğim gibi diğer kombinasyonları da kullanın. Direkt şut çekmenizi önermem. Fake şut yaptıktan sonra genelde maç içinde daha çok işe yarıyor. Tabi burada antrenmanda pek işe yaramıyor ama çünkü kaleci direkt ayağımıza kapanıyor. Dediğim gibi maç içinde şu kombinasyonu yapıp bir de yerden şuta basarsanız iki kere D ile etkili ataklar yapabilirsiniz.
Evet, şu şekillerimiz bunlar. Tekrar tekrar etmek gerekirse plase şutu gösterdik. Z artı D ile oluyor bende. Siz klavye kombinasyonlarınızdan ayarlayabilirsiniz bunu. Yerden şutu gösterdik. Şiddetini ayarlamak için D'ye basılı tutuyorsunuz. Ve top ayaktan çıkmadan önce tekrar bir kere D'ye basıyorsunuz. Bu yerden şutu aynı zamanda kafayla da yapabiliyorsunuz. Kafayla topu yere sektirerek vurmak için de yapabilirsiniz. Ondan sonra aşırtma şutu gösterdik. Aşırtma şutta da oyuncu değişmeye basıyorsunuz. Ondan sonra ne kadar şiddetli vurmak istiyorsanız şuta o kadar basılı tutuyorsunuz. Şut fake'ini gösterdik. Şuta bastıktan sonra pasa basıyorsunuz. Bu kombinasyonların hepsini deneyin. Bence yeni başlayan arkadaşlar için özellikle çok önemli. Şut şekillerini böyle takip ederek bunları yaparak siz de daha fazla gol yüzdesine ulaşabilirsiniz. Video işinize yaradıysa like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de lütfen abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Dediğim gibi istediğiniz başka içerikler varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de o yorumlara bakarak içerik oluşturabilirim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.